Oyuncu, şarkıcı, sunucu, her birini bir şekilde televizyon ekranlarından izledik, evlerimize misafir ettik. Bazılarını tanımadan sevdik, bazılarından ise hiç hoşlanmadık. Kiminin şarkısıyla coşarken kiminin canlandırdığı karakterle birlikte ağlayıp güldük. İşlerinin yanı sıra özel hayatlarını da yakından takip ettik. Peki oyuncusundan şarkıcısına hayranı olduğumuz bu isimler bugünlere nasıl geldi? Biri falcıyken sahnelerin aranan ismi oldu. Diğeri ise kahvede çay içerken herkesin tanıdığı bir oyuncu. İşte aralarında Fahriye Evcen, Sibel Can, Beren Saat, Kıvanç Tatlıtuğ, Burak Özçivit, Hazal Kaya'nın da bulunduğu on üç ünlü ismin keşfedilme hikayesi. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Küçük Kadınlar, Çalı Kuşu, Bir Zamanlar Çukurova gibi yapımlarda rol alan Hande Soral'ın da keşfedilme hikayesi tıpkı meslektaşı Fahriye Evcen gibi. Soral, izleyici olarak gittiği komedi dükkanının bir bölümünde Tolga Çevik tarafından sahneye konuk oyuncu olarak çağrıldı. Soral, beş dakika kalması gereken sahnede tam kırk beş dakika kaldı. Stüdyodan çıkarken de komedi dükkanının yapımcısı Soral'ı yanına çağırıp oyunculuk yapmak isteyip istemediğini sordu. Böylece Soral'ın ekran serüveni de başlamış oldu. Başarılı bir basketbolcuyken talihsizlik sebebiyle sakatlanan Kıvanç Tatlıtuğ'un keşfedilme hikayesi her şerde bir hayır vardır dedirten cinsten. Çevresindeki herkes onun yakışıklılığından bahsedip model olmasını söyledi. Başlarda bunu çok ciddiye almayan Tatlıtuğ'un hayatı annesinin harekete geçmesiyle birden değişti. Annesi Beylikdüzü'ndeki bir marketin camında modellik ilanı görünce Tatlıtuğ'un yanında bulunan bir fotoğrafını gönderdi. Böylelikle kariyeri başlayan Tatlıtuğ mankenlik ve modellik yaptıktan sonra oyunculuğu da adım attı. Cihangir'de ünlülerin bol olduğu bir muhitte kahvehanede bir gün Zeki Demirkubuz çay içmeye o kahveye gitti ve o gün Ufuk Bayraktar'la tanıştı. Zeki Demirkubuz'dan oyunculuk teklifi alan Bayraktar'a şöhret kapıları aralandı. Etiler'de fal bakan Cem Adrian bir yandan ise müzikle ilgileniyordu. Bir türlü istediği kanalı bulamayan Adrian'ın bir gün misafirlerinden birinin seni Fazıl Say ile görüştüreyim demesiyle hayatı değişti. Demosunu Fazıl Say'a ulaştıran isim ise Demet Sağıroğlu'ydu. Asıl amacı akademik kariyer yapmak olan Beren Saat bir yandan da İngilizcesini geliştirmeye çalışırken annesinin ısrarı ve o dönemde birlikte olduğu, sonra bir trafik kazasında kaybettiği erkek arkadaşının desteğiyle Türkiye'nin Yıldızları yarışmasına katıldı. Yarışmayı ikinci olarak tamamladı. Sonrasında ise şöhret kapıları sonuna kadar aralandı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.